6, 5, 4, 3, 2, 1. Aaaa! 2020'ye girdik lan! Lan 2020'ye girdik!
İki çocuk annesi bir kadın çalıştığı markette kocası tarafından vurularak öldürüldü. Yaşasaydı bugün mahkemeye çıkacak, belki de ondan boşanabilecekti. Nilay Karaaslan bugünü iple çekerken dün öldü.
Pınar Gültekin henüz 27 yaşındaydı sevgili izleyenler, hayat dolu bir genç kızdı. Üniversitede iktisat okuyan Pınar Gültekin kelimelerle anlatılamayacak bir vahşetin kurbanı oldu.
Adalete sesleniyorum. Bu çocuk size ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk size? Şekerlik yaptı, şirinlik yaptı bu çocuk. Şarkılar söyledi bu çocuk.
17 kişinin ölümüne neden olan ölümcül virüs Amerika'ya ulaştı. Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken gizemli virüs Türkiye'ye gelir mi sorusu akıllarda.
Koronavirüsle mücadelemizde ilk kez bir hastamı kaybettim.
Yalan söyleyemezsin halka. Halka yalan söyleyip üstümüzü kışkırtamazsın. Ben sizin gibiler yüzünden okulumdan ve takımımdan atıldım. Bunun hesabını
Okullar da korona yüzünden tatile girdi. Nisan'daki ikinci ara tatil öne çekildi. Daha sonra da bir hafta boyunca uzaktan eğitim yapılacağı duyuruldu. Öğrenciler ve velilerin en çok merak ettiği konu uzaktan eğitimin nasıl olacağı
Yeni eğitim öğretim yılı koronavirüs gölgesinde başladı. Milyonlar ilk ders için EBA'daydı ama yoğunluk sistemde sorun yaşanmasına neden oldu. Bakan Selçuk teknik çalışmanın başladığını söylerken aksaklığı olumlu olarak değerlendirdi.
Sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyal.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba. Tuğba. Mikrofonu açık.
Ekrem Bey cevap verin o zaman.
Ama her zaman Niye cevap istiyorsunuz?
cevap verin.
Hiç hoş değil yaptığınız.
Hayır, sizinki hoş değil.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yenikapı'da sergilediği araçlar tartışmanın fitilini ateşledi. İmamoğlu, ahbap çavuş ilişkisi bitti dedi.
Fayton dönemi aylar önce kapandı. Şimdi onların yerini elektrikli araçlar.
Soylu'nun açıklaması, gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararı, yasağı kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma ait.
Süleyman Soylu'nun istifasının Başkan Erdoğan tarafından reddedildi. Eğer bu salgın zengin fakir ayrımı yapmasaydı, yani eğer bu büyük tehdit sadece fakirlere, ezilen ve mazlum coğrafyalara yönelmiş olsaydı, acaba o dev ekonomiler, ülkeler birbirlerini böylesine açıktan tehdit edecek noktaya gelirler
Milli Dayanışma kampanyası başlatıyoruz.
Biz bize yeteriz Türkiye. Kampanyayı şahsım olarak 7 aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Kampanya takdire layıktır dedi ve 5 maaşıyla destek vereceğini duyurdu.
Tamam. Ver bakayım. Gel. Kızın adı ne?
Aleyna.
Aleyna kızım. Bu çocuk senin için yanıyor. Ağladı bana. Beni terk etti diyor. Bak bu hale dönmüş. Kızım acı şuna eğer seviyorsan. Niye kayboldun? Acı şuna acı. Hadi bakalım.
Ve İran'ı etkisi altına alan çekirge istilası şimdi de Afrika'yı kasıp kavuruyor. Neredeyse tüm kıta istila altında. İşin kötüsü eğer durdurulamazlarsa Afrika için yeni bir
itibaren aslında bu ormanlık alana yangının, alevlerin sıçramasını engellemek için çetin bir mücadeleye girişmişler.
Ankara Polatlı'yı vuran kum fırtınasının verdiği zarar gün yüzüne çıktı efendim. O anlarda soğan hasadı yapan mevsimlik işçilerse yaşadıkları korku dolu anları anlattılar. Ankara gibi Yozgat'ta kum paniği yaşadı.
Bir baktık böyle duman gibi böyle geldi. Hiçbir şey kalmadı.
Türkiye bir kez daha dipten gelen dehşetle sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6.8 büyüklüğündeki deprem saat 20.55'te başladı. Kabusa dönüşen o 22 saniyede onlarca bina yıkıldı. 22 kişi hayatını kaybetti.
İzmir bugün saat 14.51'de 6,6 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı.
Türkiye olarak bu kalkınmamızı, bu evvelallah tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Türkiye bu noktada dimdik ayakta.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sosyal medya hesabından istifa açıklaması yapması gündeme bomba gibi düştü. Sağlık sorunları nedeniyle istifa ettiğini duyuran Albayrak helallik
Tek başıma kaldığım sadece 3-5 saat içerisinde bile neler yapabileceğimi hep birlikte gördünüz, hep birlikte şahit oldunuz. Türk lirası dolar ve euro karşısında en az %5
Abartılı geldi bana. Çok abartılı geldi bana.
Keyif çayı. Çayı iç.
Amerika'da başkanlık yarışında sonuç belli oldu. 59. başkanlık seçimini kazanan Demokrat aday Joe Biden, ülkenin 46.
Biz utandık, insanlık utandı.
başkanı oldu.
Her saniyesi kan dondurucu olay karşısında. Ankara'da bir cani, kendisine emanet edilen bir cana, bir köpeğe tecavüz etti. Köpeğin seslerini, daha doğrusu çığlıklarını duyan komşular polisi arayıp şikayet etti.
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak.
Ver emekleri, ver emekleri, ver.
Bismillah diyerek yola başlayacak.
Burası çok önemli.
Bak burası çok önemli. Tekrar söylüyorum, burası önemli. Gayet önemli.
Bizim rahatımız yerinde. Türkiye hazinesinin parası bol. Çok rahat.
Çok önemli bir şeydir.
Hatta biz ilk 2 ay bütün 2018, pardon 2019 finansmanını bitirdik. Finansmanını bitirdik.
Burası çok önemli.
Bilanço elhamdülillah çok sağlam. Çok sağlam.
Ekonomiden anlamayan damat bakan.
Burası çok önemli.
19'lu seviyelere enflasyonu getirdik. Daha Şubat'tayız. Durun bakalım. Enflasyon Mart'ta Şubat'tan daha iyi bir şekilde. Hele de Nisan, Mayıs, Haziran.
Berat harikalar diyarında.
Burası çok önemli.
Bu Eylül ayı gibi 2019 yılında tek haneli rakamları göreceğiz. Göreceksiniz. Bu yıl bunu göreceğiz.
Sosyete damatı getirmişler ekonominin başına. Adam ekonominin nesinden bile anlamıyor.
Burası çok önemli.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp 6 liradan 7 liradan. Niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları. Ha, 10-15'e satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersin. Çok beklersin.
Ekonomi nedir diye sorun, sadece cebini gösterir ve cebindeki dolarları gösterir. Ekonomi budur diye. Ekonomiyi bilmez.
Burası çok önemli.
Aralık Kasım'dan, Ocak Aralık'tan, Şubat da Ocak'tan daha iyi olacak. Burası önemli. İşsizlikte en kötüyü geride bırak.
İşsiz sayısı Nisan'da geçen yılın aynı ayına göre 1 milyon 116 bin kişi artarak 4 milyon 202 bin kişiye çıktı. Aynı dönemde işsizlik oranı 3,4 puan yükselerek %13 oldu.
Dediğimizden çok çok daha iyi bir noktaya gelmiş. İşte artık tutanlar, bekleyenler, treni kaçırıp kaçırmama endişesi yaşayanlar. Onlar düşünsün.
Çok önemli bir şeydir.